Sultanım, olanları işittim. Hem bunun için hem de size mühim bir mesele arz etmeye geldim.
Sultanım, Türkmen beyleri huzurunuza gelmeyi dilerler.
Gelsinler.
Sultanım. Sultanım.
Sultanım.
Sultanım.
Evvela hepimizin başı sağ olsun. Taziye için gönderdiğim emirime göstermiş olduğunuz muamele töreye sığmaz. Lakin bu seferlik acınıza veririm.
Beylerimize yapılanlar da töreye sığmaz sultanım. Hem devlet namına çağrıldılar, hem de gizli denilen yerde şehit edildiler.
Bu işin mesulü Sencer Bey'dir. Sultanımıza yaraşan da adaleti yerine getirmesidir.
Adalet gereği Sencer Bey'in cezalandırılmasını isteriz.
Ben Sencer Bey'e gereken ikazı yaptım. Bu işin altında büyük bir ihanet olduğundan şüpheleniriz. Bu meseleyi aşikar edince gerekeni yapacağım.
Madem bir ihanet vardır, o vakit hainin kim olduğunu biz de bilmek isteriz. Söyleyin, biz de üzerimize düşeni yapalım. Hem Sencer Bey toplantıyı tertip etmesine rağmen kendisi baskından sonra gelmiş. Bu bize kıymet vermemektir.
Seninle görüşmeye gideceğim diye beylerle görüşmeye gidemedim. Bizanslılar toplantıyı basıp bütün beyleri öldürdüler.
Tahkikat bitince haberiniz olur. Şimdi obalarınıza dönün, sükunet içinde kalın. Öfkeyle kalkar iseniz zarar ile oturursunuz. Sencer Bey'den hesabını ben sorarım sorduğumda. Şimdi bunu yapan Bizanslılardan intikam almak için evvela birliği ve dirliği temin etmek icap eder.
Suçluların cezası verilmedikçe sükunet temin etmek zordur sultanım.
Dört bir yanda bize bağlı obalar vardır. Biz sakinleşsek onları tutamayız.
Bu sebeple en tez vakitte ya hain kimse bize verilmesini ya da Sencer Bey'in kellesini talep ederiz. Adaletinize itimadımız tamdır.
Çıkabilirsiniz. Bütün gaileler üst üste gelir. Bir tuzağı bertaraf ederiz, yolumuza başka bir tuzak çıkar. Bana söyleyeceğin mühim mesele nedir oğul diyesin.
Zübeyde Hatun, Hacı Hazretleri Sultan Melikşah sizi ivedi huzuruna çağırır.
Tapar, Sencer'in anası ve Kınık Obası ile alakalı bir şeyler söyledi.
Türkmen obaları Sencer'e öfkelidir. Kınık obasına musallat olabilirler. Tez destek göndermemiz icap eder. Sen asker takviyesi gönderesin hacı.
Emredersiniz sultanım.
Sencer'in anası Kınık obasında bacılar başıymış. Lakin hatunları kafi gelmeyebilir. Sen de hatun takviyesi yapasın. Her daim onların ahvaliyle alakadar olasın.
Emredersiniz sultanım.
Sırrı aşikar ettiğinizi sandık. Bir basiret sahibi siz misiniz de sırrı saklayamayacağımı sandınız. Sencer benim yüzümden beyler görüşmesine geç gitti. Olanlarda benim de kabahatim vardır. Sırf bu sebepledir ki elimden geleni yapmak istedim. Hem ben onlara hala öfkeli olsam da hala canlarını muhafaza etmeyi düşünürüm. Siz sırrı bilmenize rağmen onları korumak aklınıza dahi gelmedi. Şimdi sadece kendiniz için telaşa düşersiniz.
Melik Hazretleri.
Sakın. Sakın izahat yapmaya kalkmayasın hacı. Seni yeterince dinledik. Yaptığın işle çok kişinin canını yaktın. Çok. Kendini devletin sahibi sanıp haddini aştın. Bundan böyle gözüme batmayasın.
Öfkesi bir vakit hem kendini hem etrafını kasıp kavuracaktır. Anasızlıktan çok çekti. Şimdi ateşe katlanma vakti bizdedir. Elbet o da sonunda çelik gibi sertleşip özüne dönecektir.